Asgari ücret zammı iki bin yirmi beş. En az yedi bin Türk Lirası enflasyon farkı geliyor. Asgari ücret zammı iki bin yirmi beş için ilk veri geldi. En az yedi bin Türk Lirası enflasyon farkı zammı geliyor. Peki asgari ücret ne kadar, kaç Türk Lirası olacak? İşte detaylar. Memur ve emekliler gibi asgari ücretliler de yeni zam haberini almak için yeni yılı bekliyor. sekiz milyondan fazla çalışan Temmuz'da ilave zam beklemiş ancak istediğini alamamıştı. O nedenle Ocak ayında yapılacak yeni asgari ücret zammı için beklentiler bir hayli yüksek. Peki yeni asgari ücret ne kadar olacak? iki bin yirmi beş asgari ücret zammı yüzde kaç olacak? bir Ocak iki bin yirmi beşten itibaren geçerli olacak yeni asgari ücret için ilk ipucu çıktı. İşte merakla beklenen asgari ücret zam oranları. Ocak ayı itibariyle milyonlarca asgari ücretli çalışanın maaşı değişiyor. Aralık ayında toplanacak olan Asgari Ücret Tespit Komisyonu, yeni asgari ücreti belirleyecek. Artık zam için geri sayım başlarken yeni tahminler de gündeme gelmeye devam ediyor. Aralık ayına kalmadan işçi ve işveren konfederasyonları asgari ücret zammı için hazırlıklara başladı. Talepler ve beklentiler değerlendirilecek, ardından da asgari ücret zammı için toplantılar başlayacak. Peki iki bin yirmi beş yeni asgari ücret kaç Türk Lirası olacak? Bu konuda da ilk ipuçları geldi. İşte detaylar. Yeni asgari ücreti belirlemek için yasa gereği Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun toplanması gerekiyor. Bu komisyon, beş hükümet, beş işçi ve beş işveren temsilcisi olmak üzere toplam on beş kişiden oluşuyor. Komisyonu Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı toplantıya çağırıyor. Her yıl olduğu gibi bu yılda Aralık ayında toplantıların başlaması bekleniyor. Toplantıların ay boyunca yapılacağı ve yılbaşından önce de yeni asgari ücretin karara bağlanacağı tahmin ediliyor. iki bin yirmi beş asgari ücret ne kadar olacak? Asgari ücret Ocak iki bin yirmi dörtte yüzde kırk dokuz nokta on bir zamla on yedi bin iki Türk Lirası olarak belirlenmiş ve bu yıl asgari ücrete tek zam yapılacağı vurgulanmıştı. Asgari ücret için Temmuz ayında ara zam beklentisi oluştu ancak hükümet kanadı kabul etmesi. Peki Ocak iki bin yirmi beş asgari ücret zammı ne olacak? Asgari ücret zammı çalışmalarında ilk olarak enflasyon göz önünde bulunduruluyor.
Geçtiğimiz günlerde açıklanan O V P kapsamında yıl sonu enflasyon tahmini yüzde kırk bir nokta beş oldu. Asgari ücrete yine tek zam yapılacağı göz önünde bulundurulursa, bu oran yeni asgari ücret zammı olabilir. Bu durumda da gelecek zam para yedi bin elli altı Türk Lirası olacak. Yani yeni asgari ücret yirmi dört bin T L'yi aşmış olacak. Eğer enflasyon oranında zam gelirse net asgari ücret yirmi dört bin elli sekiz Türk Lirası, brüt asgari ücret ise yirmi sekiz bin üç yüz üç Türk Lirası olacak. Ancak bu rakam toplantıların durumuna göre yirmi beş bin T L'ye de tamamlanabilir. Asgari ücret zammı için bir beklenti daha var. Çalışanlar, yaşadıkları geçim sıkıntısını dile getirerek refah payı da bekliyor. Eğer çalışanların talebi kabul edilir ve refah payı da verilirse, asgari ücret iki bin yirmi beş zammı daha da yükselecek. Ancak net zam oranlarını öğrenmek için Aralık ayını beklemek gerekiyor. Çünkü yeni asgari ücret konusunda son sözü Asgari Ücret Tespit Komisyonu söyleyecek.